Merhabalar, Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Gala Coin'in analizini yapacağız. Arkadaşlar Gala'da önemli bir desteğimiz vardı. 35 cent seviyesi bizim için önemli bir destekti. Eski zirvesinin düşüş yaptığı yer, destek olarak çalışan yer Bitcoin düşüşüyle birlikte bu desteğin altına sarktı. Bir 30 seviyesi, 30 cent seviyesine kadar bir düşüş geldi arkadaşlar. Zaten grafikteki son destek olarak diyebileceğimiz yer 27 cent seviyesi ve 26 cent seviyesi diyebilirim. Bu seviyeye kadar bir düşüş gelmedi. Çünkü bu seviyede arkadaşlar yüksek derecede alım emri olduğu için, büyük alım emirleri olduğu için bu seviyeye kadar bir düşüş gelmedi. Zaten Bitcoin düşüşüyle birlikte bütün altcoin'ler düşebilecekleri maksimum seviyelere kadar düştü arkadaşlar. Aynı Bitcoin gibi desteklerin altına bir küçük mum bıraktı. Ondan sonra zaten kafasını kaldırmaya başladı. Bitcoin'in şu an bir yükseliş trendinin üstüne tutundu. Altına kırmadığı sürece sorun yok. Altcoin'ler Bitcoin yükseldiği zaman zaten yüksek hacimler yiyecektir arkadaşlar. Şu şekilde bir indikatör yorumlamak gerekirse Gala'da şu an indikatör RSI indikatörü 28 seviyesinde arkadaşlar. 36 aşırı satış bölgesiydi zaten. 30 üstüne attıktan sonra bir yükseliş devam edebilir diyebiliriz. Fakat şu şekilde bir düşen trendimiz var. Düşen trendimize dikkat etmek gerekiyor RSI'de arkadaşlar. Şu şekilde bakmak gerekirse tam olarak zaten 31 seviyesi, 31.82 seviyesine geliyor. Eğer 31.82 seviyesi kırılırsa Gala'da yükseliş devam eder diyebiliriz. Bollinger Bandı'na bakmak gerekirse düşüşten önce Bollinger Bandı daralmıştı arkadaşlar. Düşüşle birlikte Bollinger Bandı tekrardan açıldı. Şu şekilde düşte Bollinger alt bandına kadar bir düşüş geldi. Bandı yere bir fitil bıraktı. Ondan sonra destekle tutun bir tepki yükselişi yaptı. Tekrardan desteğin altına sarkıp Bollinger alt bandına kadar bir düşüş geldi. Yani şu an bütün altcoin'ler gibi Gala'da Bitcoin'i bekliyor arkadaşlar. Bütün hareketli ortalamanın altına attı. Bitcoin yükselişe geçerse, yani izin verirse eğer altcoin'lere, şu şekilde Gala'nın ilk deneyeceği 35 cent seviyesi arkadaşlar. 35 cent ve 40 cent seviyesi önemli bir seviye arkadaşlar. 40 cent tutunduğu destek diyebiliriz. Eğer 40 centin üstüne mum kapatırsa yükseleceği ilk yer şu şekilde 62 cent seviyesi diyebiliriz. Zaten 62 cent seviyesinden sonra ATH seviyesine kadar bir yükseliş gelir arkadaşlar. Önünde bir direnç yok. 84 cent seviyesi, ATH seviyesi 84 cent seviyesini kırdıktan sonra yani 1 doları kırar ve 5 dolara kadar bir yükseliş yapabilir arkadaşlar Gala Coin. Zaten Gala Coin kendini kanıtlamış bir coin Metaverse alanında. Play to Earn projesi, yani güzel bir proje arkadaşlar. Şu şekilde bakmak gerekirse yükselişe %805'lik bir yükseliş yaptı. Yani Binance listelendiğinde arkadaşlar bir akümüle olma sürecine oturdu. Şu şekilde bir bakmak gerekirse açıldı, listelendiği günden beri bir bakmak gerekirse %1000'lik bir yükseliş yapmış arkadaşlar. 10x'lik bir yükseliş yapmış zaten. Tekrardan bir 4 saatlik grafiğimizi açalım. Yani girdikten sonra bir akümüle olma sürecine oturdu arkadaşlar. Zaten bu düşen trendimiz arkadaşlar listelendiği günden beri oluşmuş. Şu şekilde 18 Eylül 2021 tarihinde listelenmiş. O tarihten beri bir düşen trendimiz var arkadaşlar. Şu şekilde bakmak gerekirse. Bu düşen trend 3 Ekim tarihinde denemiş.
30 Ekim tarihinde üstüne bir kırılım gelmiş. Bollinger üst bandına yarmış arkadaşlar. Tekrar hemen düşen trendin altına atmış. Zaten tekrardan düşen trendini kırdığında şöyle 13 Kasım tarihinde büyük yükselişini yaptı. Yani hani bu kadar yükselen bir coin arkadaşlar akümüle olma sürecine oturması çok normal. Zaten büyük bir düşüş yaşamadı. Hani en az düşen altcoin'lerden birisi ATH seviyesinden. Yani bir ATH seviyesinden düşüş trendine oturdu. Düşüş trendini kırıp yataya bağladı arkadaşlar. Bitcoin düşüşüyle birlikte şu an 30 seviyesine kadar bir düşüş geldi. Bu çok normal bir düşüş. Yani panik yapacak, korkulacak bir durum yok. Hacimi az arkadaşlar şu an. Yani bütün altcoin'lerde hacim inanılmaz derecede az diyebiliriz. Bir hacim indikatörünü açalım. Yani denge işlem hacmi arkadaşlar bir hacim indikatörü. Bu işlemlere girerken dikkat edilmesi gereken bir indikatör. Her zaman kullandığım, en çok kullandığım indikatör diyebilirim. Şu şekilde bakmak gerekirse bir yataya bağlamış zaten. Arkadaşlar bakın tam olarak yataya bağlamış yani. Bir düşüş gelmiş. Şu şekilde bakmak gerekirse bir Bitcoin düşüşünde bir düşüş gelmiş. Desteğin altına sarkmış. Şu an direnç yapmış arkadaşlar. Bu direnci kırmayı deniyor. Bu direncin üstüne attığı zaman zaten yükseliş devam eder diyebiliriz. Yani buralar alım bölgesi altcoin'lerde arkadaşlar. Bütün altcoin'ler zaten düşebileceği maksimum noktaya düştü. Gala Coin'de dahil. 23.483 bin seviyesi arkadaşlar bizim için önemli seviye, önemli bir direnç. Bunun üstüne kırdığı zaman yükseliş devam eder. Önümüzdeki ilk direnç arkadaşlar şu şekilde bakmak gerekirse 26.647 seviyesi diyebilirim. Bu direncin üstünde kapattığı zaman zaten arkadaşlar ATH seviyesini kırar, yükselişine devam eder. Dediğimiz gibi doları kırar, 5 dolara kadar bir yükseliş gelir diyebiliriz. Fakat arkadaşlar şu an market genel olarak hacimsiz bir şekilde akümüle olduğu için Bitcoin bekliyor. Bitcoin dönmeden hiçbir altcoin dönmez. Bütün hareket tüm hareketli ortalamanın altına sarkmış durumda zaten Gala'da. Şu an 32 seviyesinde. Bitcoin bir yükseliş trendinden tepki alınca zaten Gala Coin'de bir yükseliş yaptı arkadaşlar. Küçük bir yükseliş yaptı fakat hacim olmadığı için yükseliş trendini deneyemedi. Yani dediğim gibi Bitcoin izin vermediği için deneyemiyor arkadaşlar. Hiçbir altcoin gidemiyor. Yükseliş trendine oturamıyor. Bir hacim giremiyor. Yani Bitcoin izin verdikten sonra zaten büyük yükselişler yapacak. Şu an bütün market yeşil arkadaşlar. Bitcoin biraz yükseliş trendinin oturduğu için bir altcoin'ler hemen yeşil yaktı. %1'lik %2'lik bir yeşil yaktı. Gala da aynı durumda zaten. Yani ama yeterli hacim olmadığı için arkadaşlar bakın hacim mumlara bakın, inanılmaz derecede küçük. Yani şu yükselişteki hacim mumlarına bakın. Yani buradaki hacim mumlarıyla buradaki hacim mumları arasında arkadaşlar çok büyük farklar var. Yani mesela boyutlardan anlayabilirsiniz. Zaten denge işlem hacminde bize hacmin inanılmaz derecede az olduğunu söyledi. Yani önemli bir direncimiz var. İki tane önemli direncimiz var arkadaşlar. Onun üstüne kapatması gerekiyor. Onun üstüne kapattığı zaman zaten yükseliş devam eder diyebiliriz. Fakat yani arkadaşlar onun üstüne kapatmadan yükseliş gelemez. Bollinger bandına bakmak gerekirse zaten arkadaşlar Bollinger bandı açılmış Gala'da bakın. Hani alt bantta şu an. İlk bir orta bandı kırması gerekiyor. Şu turuncu olanın üstüne atması gerekiyor arkadaşlar. Orta bandın üstüne kapattıktan sonra zaten orta bantta 35 cent seviyesine denk geliyor. Orta bandın üstüne kapattıktan sonra zaten yükseliş devam eder diyebiliriz. 35 cent ve 40 cent seviyesi bizim için önemli seviyeler. Destek olarak tutundukları yer arkadaşlar. Zaten Gala Coin güzel bir yükseliş yaptı. Kendini kanıtladı arkadaşlar. Buying sayısı yani son Listelendikten sonra. Ama tabii ki büyük yükselişini tamamlayamadı. Hala hani büyük yükseliş yapmadı. %800'lük bir yükseliş yaptı. Metaverse projeleri için %800'lük bir yükseliş az arkadaşlar. Yani 84 cent seviyesi hatta zaten diyoruz hep 1 dolar, 1 dolar psikolojik direnç. Bir coin 1 dolara gelmeden büyük ihtimal satış yer diye, 1 doları kıramaz diye. Gala'da 84 cent seviyesinden satış yemiş zaten. 1 dolara yaklaşamamış bile. Yani bir 84 cent seviyesinden sonra ilk önemli direnci arkadaşlar 1 dolar. 1 dolar çok önemli bir psikolojik direnç bizim için. 1 dolar hedefini kırdıktan sonra zaten arkadaşlar 5 dolara kadar bir yükseliş gelir diyebiliriz yani Gala Coin'de. Zaten uzun vadeli hedefi değil arkadaşlar. Bu Gala kendini kanıtlamış bir proje. Şu şekilde Coin Market Cap verilerine bakmak gerekirse yani yükseldiği zaman da çok konuşuldu arkadaşlar. Ya arzı da çok az zaten. Arzının çok az olması arkadaşlar bize yükselişte güzel bir etken diyebilirim. 56. sırada zaten çok büyük bir sırası da yok. Yani yüksek hacimler girebilir. Bir de 357 bin kişinin izleme listesinde arkadaşlar. Yükseliş geldiği zaman yani insanları FOMO'lanıp mala sokarlar tekrardan. Yani o yüzden dediğim gibi yükselişte bu coin hacim girdiği zaman güzel hacim girer, güzel yükselişler yapar. Ve bu yükselişte arkadaşlar markette zaten birinci sıraya oturmuştu. Yani durmamıştı. Bütün marketteki hacmi Gala yemişti arkadaşlar. Yine aynısını yapar zaten. Sand ve Mana gibi zaten Gala'da çok güzel bir proje diyebiliriz. Ama arkadaşlar şu şekilde bakmak gerekirse bizim için önemli seviye 35 cent ve 40 cent seviyesi. Hacim girip bunun üstüne kapatması gerekiyor. Hareketli ortalamaların üstüne atması gerekiyor. Hani şu şekilde geçmiş grafiği göstermek gerekirse bakın burada Bollinger Bandı patlamadan önce, patlama gelmeden önce Bollinger Bandı daralmış. Bollinger Bandı daraldıktan sonra hareketli ortalamalarla birlikte birleşmiş arkadaşlar. Patlama gelmeden önce bir dump gelmiş. Şu şekilde bir fitil bırakmış. Aynı şu an olduğu gibi. Hani diyoruz ya hep videolarda, yayınlarda büyük patlama gelmeden önce dump gelir arkadaşlar. %18'lik bir dump gelmiş. Şu anda durum hemen hemen aynı şekilde zaten. Bir desteğin altına sarktı. Şu şekilde bakmak gerekirse arkadaşlar. Bir desteğin altına %15 bir düşüş yaptı. Desteğin altına sarktı. Yani şu an Bitcoin izin verdiği zaman zaten bütün altcoin'e patlama yapacak. Yani Bitcoin'i bekliyorlar. Bitcoin izin vermesini bekliyor. Bitcoin yüklü hacimler girse yükseliş trendinin üstüne artık oturacağını kesinleştirse arkadaşlar ve 42.000 seviyesinin üstüne kapatsa, yani altcoin'ler zaten geleceği ilk hedef, Gala'nın ilk hedefi diyebileceğimiz yer arkadaşlar. 40 seviyesi, 40 seviyesinin üstüne kapattıktan sonra zaten yükseliş devam eder diyebiliriz arkadaşlar. Yeterli hacim girmesi gerekiyor zaten. Bakın arkadaşlar, hacim yani hani yataya bağlamış bir şekilde ilerliyor. Üstüne atamıyor. Üstüne atsa bile arkadaşlar şu şekilde hani inanılmaz derecede küçük mumlar bırakıyor. Tekrardan düşüşe geçiyor diyebiliriz. Yani hacim mumları şu an bizim için markette önemli olan tek şey. Ya bütün altcoin'lerde güzel formasyonlar var ama hacim olmadığı için. Alıcı olmazsa arkadaşlar coin nasıl yükselsin yani? Tamam, formasyon var, indikatör de bize yükseleceğini söylemiyor ama alıcı yok arkadaşlar. Yani alan olmazsa ne kadar formasyon olursa olsun çalışmaz. Yani durum bu şekilde.
Hacim de Bitcoin yüzünden zaten girmiyor arkadaşlar. Bitcoin izin verdiği zaman bütün Metaverse coinleri, Gala bunlara dahil. Yani Gala arkadaşlar artık kendini kanıtlamış bir projesi. Oyunları falan çok iyi. Zaten Bitcoin yükseldiği zaman Gala da kafasını kaldırır ve 1 dolar hedefini kırar. Hedeflerine doğru koşar diyebiliriz arkadaşlar. Yeter ki şu şekilde hacimler girmeye başlasın. Yani hacim mumları arkadaşlar artmıyor. Yani inanılmaz derecede düşük. Denge işlem hacmine bakmak gerekirse zaten yataya bağlamış. Alıcı yok arkadaşlar. Şu an tahta bomboş. Kimse almıyor yani. Hani bu düşüşte bir satış yedi. Hani zaten Bitcoin döndüğü zaman inanılmaz derecede hacim gider. Eski ATH'ın, hacimdeki ATH'ın 31 seviyesini kırar. Yükselişine devam eder diyebiliriz. 50 seviyesine kadar yükseliş gelebilir arkadaşlar. 50 psikolojik direncine kadar bir yükseliş gelir diyebiliriz OBV'de. Yani buna dikkat etmek gerekiyor. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.